Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bir seri başlatıyoruz. Ve bu serimiz şu şekilde olacak. Oyun yerinde çok uzun ve zor bir uzun ve zor bir parkura gireceğim. Ve bu parkurda düşmek için sadece üç hakkım olacak ve bu üç hakkı doldurduğumda mesela arkadaşlar üç kere düştüm, sonra dördüncüyü düştüm ve direkt videoyu bitiriyorum. Yani üçten sonra düşer, üç haktan sonra düşersem video bitiyor arkadaşlar. Bu üç hakkı kullanacağım. Yani umarım ihtiyacım olmaz ama kullanayım. Yani ihtiyacım büyük ihtimalle olacak, olur diye kullanacağım arkadaşlar bu üç hakkı ve bu üç hakla birlikte parkuru bitirmeye çalışacağım. O zaman lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, parkurumuza geldik. Şimdi başlayalım. Bu üç hakkı bu arada güzel değerlendirmek istiyorum. Neden? Zaten üç hakkın var, çok fazla diyeceksiniz. Hiç fazla değil. Çünkü parkur fazla arkadaşlar. Bu parkurda en zor yerlerde bu üç hak kullanılırsa çok sevineceğim. Yani böyle basit yerlerde düşersem üç hakkı boşa yemiş olurum. O yüzden buralarda... Şaka mı? Ya bir hakkım gitti, şaka mı? Tamam. Dikkatli geçeceğim o zaman. Şu an iki hakkım kaldı ve parkurun en başında, en basit yerinde. Ay bir daha düşeceğim diye korktum. Tamam, buralar kolay. Ama gerçekten en basit yerinde hakkım gitti. Yani böyle bir şey olamaz. Neyse, şu anlık kolay yerlerdeyiz. Ee, bu yukarı çıktıkça zorlaşacak ve ben şimdiden bütün haklarımı kaybetmek istemediğim için yavaş yavaş, sakin sakin gidiyorum. Zaten baştan iki hakkım kaldı. Yani o kadar kötü parkur oynuyorum ki, oynuyorum ki. Yani en baştan bu kadar hakkım kaldıysa ben devamını düşünemiyorum yani. Neyse, buralar çok basit yerler zaten. Buraları geçtik. Kar taneleri. Kar tanelerimizin üstünden de zıpladık. <laughs> Güzel e, krema mı ne bunlar bilmiyorum. Niye ben kremanın üstüne basıyorum ya? Neyse, halılarımızın üstünden de rahatça geçtik. Şimdi sahilde halılar. Evet, bunları böyle serdik. Serdik dedim yanlışlıkla. Evet, bu arada düşmemem lazım gerçekten. Çünkü ben bu videoyu kurgu çekmiyorum. Normal size söyledim. Düşmedim arkadaşlar. Yani yere düşmedim. Normalce size söyledim ben arkadaşlar üç hakkımın olduğunu. Şimdi bu arada ben buraların checkpoint'ini checkpoint checkpoint'ini almamışım. O yüzden şimdi tek tek alıyorum. Evet, şimdi buranın da checkpoint'ini alalım. Buranınkini de alalım. Bu burayı geçmiştik, çok iyi hatırlıyorum. Buranınkini de aa, sahil halılarına gideceğiz birazdan. Evet, burayı da aldık. Şimdi devam ediyoruz. Aa, şimdi buralarda eğlenmek istemiyorum. Eğlenmek istemediğim için de böyle e, böyle böyle geçiyorum. Şimdi buradan yavaş geçiyoruz. Yavaş bak. Geniş yerlerine basacağım. Basacağım. Basmak isterim. Bastım. Bastım. Tamam, çok kolay yerlere.
Şaka mı? Şaka mı şu an? Arkadaşlar siz izlerken sıkılmayın diye buraya kadar geldim ama şaka mı? Bu arada arkadaşlar e, abla birkaç kere düştün. E, ben burayı düştüm saymıyorum. Çünkü hani altta mavi yerler var ya, o mavi yerlere düşünce ölüyorum ya, işte orayı sayıyorum. Ama şimdi gerçekten zor yani. Siz izlerken sıkılmayın diye ben bu arada bayağı geçtim ama bu checkpointlerde bir sıkıntımız var sanırım. Çünkü ben e, burayı üçüncü kez geçiyorum ve checkpointler tekrardan alınmamış olarak görünüyorlar. Neyse şimdi hiç sıkıntı yok. Buraya da geldim. Şimdi arkadaşlar burayı sizinle birlikte geçeceğim. Ama videoyu açmadan önce ben gayet seri gidiyordum. Videoyu açtıktan sonra düştüm. Tamam. Tamam. Ee, şaka mı? Evet, tekrar geldim arkadaşlar. Yani Allah'tan şu maviye düşmüyorum. Şu boşluğa gelsem, maviye düşsem direkt bir hakkım daha gidiyor. Bu arada şükrettin ki geçtim. Ah, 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 otur şuraya. Heh. Evet, yapamadığımızda oturuyoruz. Burada banyolar var. Ay dondum. Ay düşecektim. Evet, gidelim, devam edelim. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Ee, iki hakkım var. İki hakkımı da hakkını verecek yerlerde kullanmam gerekiyor. Şimdi şu an buralar aşırı basit. Bebek oyuncağı. Daha zorlaşınca ben asıl yanacağım da. Neyse. Evet, şu an çok rahat bir şekilde. Bak burası ı-ı. Burası ı-ı yani. Hani, ı-ı, ı-ı. Geçtim valla. Evet, şimdi burada da yumurtalar. Tamam. Şu yatağa yatalım. Heh. Ay düşecektim. Yatmayalım arkadaşlar çünkü düşecektim. Evet, şu an gayet rahat gidiyorum. Ee, bu dolaptan bir şeyler çalacağız. Ama zaten bende donat var ya. Üf, çalmayacağım. O zaman <gasps> Çimencim teşekkürler. Evet geldim. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Ay bu arada o altta çimen olmasa ben şu an bir hakkımla yani şanssız bir şekilde şekilde şekil şekil. Ama şimdi olmaz ki. Ama tamam geçtik, sıkıntı yok. Olurmuş, bir şey yok. Tamam. Ay bu yatakları çok seviyorum ama alamadım yani. Çünkü daha gelmediler henüz. Hop tamam. Burayı da atladık ama buraları niye zorlaştırmışsınız? Ya şimdi aşağı çakılacağım. Iy!
Uh. Düştüm arkadaşlar. Düştüm yani, bunu da saymazsam olmaz yani. Neyse arkadaşlar, ben bir daha çıkıp geliyorum. Arkadaşlar buraya kadar geldim ama yani şimdi şöyle bir şey var. Benim bir hakkım kaldı ve yani şu an ileri mi gidiyorum geri mi gidiyorum? Bir hakkım kaldı. Parkurun bitmesine de çok az kaldı ama şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu bir hakla bitirebilecek miyim yani? Olay bu. Bu arada hakkım kalmayınca da düştüğüm anda eleniyorum. Mesela bir kere daha düşersem direkt eleneceğiz. O yüzden şimdi zar zor, zar zor, zar zor, zar zor ilerliyoruz. Şimdi buraları ben geçmiştim diye hatırlıyorum. Niye buralarda yokum anlamadım. Evet, şimdi burayı da, burayı da, burayı da başarıyla geçeceğiz şimdi. Şimdi burayı niye zorlaştırıyorsunuz? Ben buradan geçememiştim mesela. Şimdi geçtim. Evet. Şimdi bu hediye paketi bilmem neli yeşil dolaplı mı ne bilmiyorum adını. Ondan geçiyorum da. Bu neydi? Ha, zıp zıp mıydı? Tamam. Buralar çok kolay. O neymiş? Sörf tahtası. Peki bindiğim her şeyi denemem. Ben seviyorum denemeyi. Evet, bu arada düşmemem cidden gerekiyor. Düşersem biter yani şu an. Ve hiç bitmesini istemiyorum videonun. Zaten uzun zamandır video çekmiyorum. Bir de şuraya girsem. Ay ne kadar rahat bir yatak. Lütfen. Lütfen. Ay düşeceğim sandım. Tamam, geri çıktım. Ee, birazcık zahmetli oluyor bu geri çıkma işleri ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar vallahi aşağı düşeceğim sandım. Gerçekten ödüm koptu. Bak bir dakika bir dakika, bu dolapta ne var? Ay düşeceğim sandım. Tamam, dondurma. Zaten dışı da dondurma. Nasıl anlamayabilirim bunu? Tamam, şu an rahat geçiyorum ya. Sıkıntı yok. Okey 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 okey. Evet, bu en kolayı falan olabilir. En kolay yeri parkurun. Şimdi buralardan atladık atladık atladık. Bu ne be? Ay bu o. Ay hayır. Ay ay ay. Arkadaşlar şaka mı? Bu çok zor bir şey bu arada. Ya bu yatağın bende kızıl pandalısı var da mükemmel bir yatakmış. Evet arkadaşlar geldim. Bir dakika bir bakayım bana ne ödül vermişsiniz. Ay çikolata şelalesi mi dersin? Bu arada arkadaşlar ben bütün haklarımı neredeyse kullandığım için şu anda çok bir zafer kazanmış gibi hissetmiyorum kendimi ama yapacak bir şey yok yani yine de bir zafer kazandım. Ee, yani ne kadar hakkımı kullansam bile bütün haklarımı bitirmediğim için yine de bir zafer kazanmış oluyorum. Şimdi e, bu arada hiç hakkım olmasaydı herhalde ben bunu bitiremeyecektim. Çünkü hiç hakkım olmasaydı buradan geçmem de imkansızlaşırdı. Aa bak burada yeni bir şey var. Vallahi da yeni bir şey buldum.
Dondurma ama ne alaka? Bundan almak istiyorum. Evet, ödülüm olarak bunlar bana gayet iyi. Bakalım süt bilmem nesi. Şu ne? Bundan da almak istiyorum da neyse. Havuç mu veriyor? Ya şu mu? Aa, ben şundan alacağım. Aa, vallahi da havuç makinesi. Evet. Şimdi arkadaşlar bayağı bir şey aldığımı düşünüyorum ve bu danstan nefret ediyorum. O yüzden etmeyeceğim bu dansı. Ee, bayağı bir şey aldığımı düşünüyorum ve güzel yarıştığımı düşünüyorum. Ee, bu arada bir parkur yapacağım dedim ama bu parkur çok çabuk bitti. Şimdi bir parkur daha seçip hızlıca geliyorum. Ve bu her videoda iki parkur yapıyor olalım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, günümüzün son parkuruna da gelmiş bulunuyoruz. Burası gerçekten zor bir parkur. Şimdi bu parkur için de ayrı bir üç canım var. Bakalım yapabilecek miyim? Ee, şimdi arkadaşlar bu gerçekten zor bir parkur bu arada. O yüzden e, ayrı bir üç can verdim kendime. Çünkü gerçekten zor yazıyordu. Bu ne ya? Ay, bir dakika, ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Tamam, geçtim. Şimdi arkadaşlar buna bineceğim. Bu sabit kalan bir şey herhalde. Buna çarpmamam gerekiyor. Bunu zaten herkes biliyor. Bu çikolata şeylerinin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Zıp zıp. Tamam tamam geçeyim lütfen lütfen. Ha, tamam geçtim. Şimdi oradan ilerlesem, buradan ilerlesem. Ben parkuru birazcık uzatmak istiyorum ve buradan gideceğim. Evet. Lütfen. Hadi bakalım. Hadi. Bu neymiş? Ha, ışık. Yakalım yakalım güzel. Yak yakıl. Ha. Şimdi şuradan geç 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 geç. Bunu da yakıl. Bunu da yak. Ha. Şimdi şuradan geçelim. Oraya atlayıp öyle zor bir yol ilerleyip oradan gidip buradan bitirebilirim ya da buradan direkt giderim. Tabii ki de ben her zaman seçtiğim gibi zor yolu seçiyorum ve buradan oraya atlamayı deniyorum. Şimdi acaba kendime bir can mı verseydim falan diyorum çünkü gerçekten kolay bir parkurdu. Parkur, of, bunu tam konuşurken düşecektim. Evet, üç candan biri daha gitti. iki canım kaldı. Bir de kolay diyorum. Gerçekten şaka mı ya? Yani böyle bir şey olamaz. Hem kolay diyorum hem de on saniyede bir en kolay yerde düşüyorum. Böyle bir şey var mı ya? Ve böyle bir şey varsa söyleyin gerçekten. İh, yarım saatte aynı yeri geçiyorum. Gerçekten şaka mı? Evet. Bir canım kaldı. Ay, gerçekten keşke vermeseydim diyorum bir de. Gerçekten şaka mı ya? Neymiş? Biraz daha yavaş geçecekmişiz. Hoppa. Dır. Rırır.
Ri ri. Ri ri. Evet arkadaşlar, bütün canlarım maalesef ki bitti. Yani yoksa çok devam etmek isterdim. Ee, yorumlara yazarsınız artık devam gelir ama çok yorum gelmiyor benim videolarıma zaten. Neyse, şimdi kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Lütfen yorum yapmayı, kanala abone olup like atmayı, bildirim zilini açmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize tekrardan iyi bakın ve hoşça kalın.